Şuraya gelelim daha.
Bodrum Rotary Kulübü'nün düzenlediği etkinlikte T R T spikeri Murat Can Canbay tarafından etkili iletişim ve konuşma konulu bir seminer verildi.
Erzurum'a gideniniz var mı içinizde? Yaşayan, orada daha önce yaşamış olan var mı?
T R T spikeri Murat Can Canbay tarafından verilen eğitimle katılımcıların etkili, akıllarda kalıcı sunuşlar organize etme ve gerçekleştirme becerisi edinebilmeleri ve sunum yaparken daha etkin olmaları hedeflendi. Katılımcıların da eğitim sırasındaki aktif katılımlarıyla topluluk önünde hem özel hem de iş hayatlarında doğru iletişim ve konuşma teknikleri konularında bilgi sahibi olmaları sağlandı. Eğitim sırasında doğru nefes teknikleri, diksiyon, konuşma ve sahne kullanımı konuları işlendi.
İnsanların davranışlarını coğrafya belirliyor. Çok belirleyici bir etken coğrafya hayatımızda. Ee, ve hep bir laf vardır, insan yaşadığı yere benzer diye.
Düzenlenen etkinlikle ilgili konuşan Bodrum Rotary iki bin on üç iki bin on dört dönem Başkanı Figen Uyanık şu bilgileri verdi.
Bugün Bodrum Ticaret Odası'nın desteğiyle etkili konuşma semineri yapıyoruz. İzmir'den hocamız Murat Can Canbay bu konuda bize destek verip bilgilerini bize aktaracak. Ee, herkese teşekkür ediyorum. Ee, Bodrum Rotary Kulübü'nün sosyal etkinlik projesi olarak Mumcular tarafında Etrim Köyü'nü kendimize pilot bölge olarak seçmiştik. Etrim Köyü ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. yirmi üç Nisan etkinliğinde köy çocuklarımızın yaş ve profili konusunda yaptığımız çalışma ile birlikte onlara yirmi üç Nisan'ın güzelliğini hissettirecek bir çalışmayla geri döneceğiz. Bunu daha ilerleyen günlerde sizinle tekrar paylaşmak isterim.